Herkese selamlar. Bugün manga bin on dördüncü bölüme tepki videosu yerine inceleyip yorumladığımız bir video yapacağız. Eğer bu şekilde devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Duruma göre tekrardan tepki verme konseptine geri dönebilirim bu şekilde. Daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Kapak görselinde lavı ve arkasında bir kaplanı görüyoruz. Uzun zamandır kaplan motifini Zoro ile ilişkilendiriyoruz. Burada da Zoro gibi sol gözünün gizlenmesi acaba bu kaplan da Zoro için bir gönderme olabilir mi diye düşünmeme sebep oldu. Law'ın parmağına odaklandığımızda Zoro'nun yarasına benzer bir şekil görüyoruz. Law'ın da bir Byobu kaplanı nasıl yakalanır sorusuna cevap üretirken görüyoruz. Acaba buradaki anlatım şu şekilde olabilir mi? Law'ın arkasında yiyecekler görüyoruz. Yiyecekleri anlam olarak bir düşman, amaç veya hedef olarak yorumlarsak Zoro'nun bunun için hareket ettiğini görüyoruz. Law'un üzerindeki avcı tişörtü sanki Zoro'nun harekete geçmesini sağlamak için, yani iyileşmesi için Law'ın yardım etmesini görebiliriz diye düşünüyorum. Gerçi Marco'nun gücü iyileşme hızı bakımından çok daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Belki Law'ın da dolaylı yoldan yardımı dokunabilir. Üçüncü sayfa ile başlıyoruz. Onigashima hala gökyüzünde ilerlemeye devam ediyor. Kaido her ne kadar Luffy'ye yeni tekniği kullanmaya başlamış olsa bile hala ustalaşması için zamana ihtiyacı olduğunu belirtiyor. Dördüncü sayfaya geçiyoruz. Ananı. Gerçekten okurken aynı tepkiyi verdim. Bunun için üzgünüm. Kaido'nun Joy Boy'dan haberdar olduğunu görüyoruz. Bence bu muazzam bir bilgi. Karanlık yüzyılda yaşadığını düşündüğümüz birinin varlığını biliyor. Acaba bu bilgiye nasıl sahip oldu? Oden'den bir şekilde öğrenmiş olabilir mi diye düşünüyorum. Mesela Oden hapishanedeyken Kaido ziyaretine gitmiş olabilir. Çünkü Wano'da bu yazıtları okuyan ve Laftel'e ulaşan tek kişi Oden.
Oden kendisini bırakmasını ve Wano'nun açılması için nedenlerini söylemiş olabilir. Bu şekilde haberi olmuş olabilir Kaido'nun. Ve tekrardan belirtmek istiyorum, Joy Boy'un ünvan olduğunu düşündüğümü söylemiştim geçmiş videolarımda. Görünüşe göre sen de Joy Boy olamazmışsın cümlesinden bunu anlıyoruz. En azından benim düşüncem bu yönde. Sen de kısmı acaba başka kimler olabilirdi sorusunu aklıma getiriyor. Roger, Whitebeard, Noland gibi büyük isimler olabilir veya yeni nesil korsanlarından biri olabilir. Gerçi buna pek ihtimal vermiyorum ama bunu da söylemekte yarar var diye düşünüyorum. beşinci sayfada Momo'nun babasının günlüğünü okuduğunu görüyoruz. Sanırım burada Wano'nun geçmişini öğrenilmesi gerektiğini, yani Kozuki klanından birinin Laftel'e gitmesi gerektiği yazıyor olabilir. Ya da Oden Laftel'deki bilgi neyse onu direkt yazmış olabilir. Bu da çok riskli bir hareket. Sonuçta çok önemli bilgiler bunlar. Gerçi kaç kişi bunları dikkate alıp Laftel'i aramaya giderdi, orası da bir muamma. altıncı sayfadayız. Tek tek okurken bir yandan da notlar alırken kafayı yemek üzereyim. Momo birinin sesini duyuyor. Bölüme devam etmeden önce acaba Zunesha buraya kadar yürümüş olabilir mi gibi bir ihtimal aklıma getiriyor. Abi Chopperman sen ne yapıyorsun? Gerçekten çıldıracağım şu an. yedinci sayfadayız. Caesar Clown'ın Chopperman'e geçmişte yardımcı olduğunu görüyoruz. Acaba yapacağı şeyin riski tam olarak ne? Bunu merak ediyorum. sekizinci sayfa Perospero düğündeymiş gibi havaya sıkmaya devam ediyor. dokuzuncu sayfa Luffy'nin yenildiği haberleri yayılıyor. Gece denizi olarak adlandırılan bir yere düştüğünü öğreniyoruz. Hala çok heyecanlıyım kim nasıl kurtaracak diye. onuncu sayfadan on dördüncü sayfalara kadar Kanjuro'nun veda için mi yoksa tavan arasındaki herkesi öldürmek için mi gidiyor emin değilim. Vedadan kastım yapacaklarının sonuçlarını bilerek, yani ölümü göze alarak gidiyor. Yani madem öleceğim son kez size şunları yapayım dermiş gibi. Acı olan taraf ise Kanjuro'nun aslında tamamen duygusuz olmadığını görüyoruz. En yakın arkadaşı olarak Kinemon'u görmüş. Son sayfadayız. Kaido'nun da Momo'ların yanına geldiğini görüyoruz. Kinemon, Shinobu ve Momo'nun kaçması için Kaido'yu karşılıyor. Kaido tepeyi terk eden okçu görmüş gibi Kinemon'a vuruyor. Bu saldırıdan kurtulur mu emin değilim. Hep beraber haftaya göreceğiz. Çok doyurucu bir bölümdü. Bir haftalık araya değdiğini düşünüyorum. Bu bölüme on üzerinden dokuz puan veriyorum. Bu bölüm için yorumlarım bu kadardı. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.